Bir kişinin değil.
Bugün oldukça unutulmuş durumda hocam bu karz-ı hasen dediğimiz kavram ve bu toplumsal dayanışmayı sağlayan, toplumsal dengeyi sağlayan önemli bir müessese aynı zamanda ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun önemine binaen çok fazla vurgu yapmış. Nitekim bir vurgusunda şunu görüyoruz. Bir adam vardı, insanlara borç veren vaktiyle bir adam vardı ve hizmetçisine dedi ki, fakir biriyle karşılaştığın zaman onları affediver. Yani bize borcu olan fakir biriyle karşılaştığında onları affediver. Umulur ki Allah da bizi affeder. Nitekim bu adam Allah'a kavuştu ve Allah onu affetti buyuruyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şeriften bahsediyoruz. Şimdi yine bakıyoruz ashab-ı kiram içinde olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vurgularına baktığımızda en meşhur hadis-i şeriflerden biri, kim Müslümanın dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir buyuruyoruz hocam. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Şimdi biz baktığımızda işin hem dünya boyutu var hem ahiret boyutu var. Ayet-i kerimelerde ifade edilen Allah size kat kat fazlasıyla verir. Yani hem dünya kısmı var hem ahiret kısmı var aynı şekilde. Aslında karz-ı hasen yapan kişi hem dünyası hem ahiretini kurtarmış oluyor hocam baktığımız zaman. Yani işin bir de bu boyutu var. Şimdi faizle kıyasladığınız zaman faize bulaşan kişi hem dünyasını berbat etmiş hem ahiretini berbat etmiş olduğu gibi karz-ı hasene bulaşan kişi de tam tersi, karz-ı hasene yapan kişi de bakıyoruz ki hem dünya hem de ahiret kurtuluş var. Biz Müslüman olarak bizim zaten ana hedefimiz de dünya ve ahiret saadetini sağlamak. Yani bir Müslümanın aslında hayatındaki değişmez temel taşlarından biri haline gelmesi lazım hocam bu. Evvela belki bunu kendi arkadaşlarımız arasında uygulayıp akabinde mahallemiz arasında, akabinde o belde arasında derken bu toplumun bütününe yayılıp belki biz bunu kendi arkadaşlarımızla arasında uygulamaya başladığımız zaman toplumun bütününe mal olan bir yapı haline getirebiliriz. Peki bunu yapılaştırmak için kıymetli hocam, işte bu örneği verdim ben ama başka neler yapabiliriz?
Şimdi tabii Karz-ı Hasen müessesesinin bir cemiyette yaşatılabilmesi için o cemiyet içindeki insanların Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği ölçülerde dürüst olması gerekiyor. Yalan söylememesi gerekiyor. Hırslarının esiri olmaması gerekiyor. Kardeşleriyle olan ilişkilerinde açık olması gerekiyor. Cemiyeti Borç veren kişiye borç verdiğine pişman ettirmeyecek şekilde düzenlemesi gerekiyor. Şimdi bizim yaşadığımız hayatta en büyük problemimiz şu. Enflasyonun zirve olduğu ortamlar var.
Evet.
Enflasyonun bu kadar dengesiz olduğu ülkelerde, İslam ülkelerinde veya Batı ülkelerinde düşünelim. İnsanlar birbirlerine neyi borç verecekler, nasıl borç verecekler, borç verdikleri kişilerin tavırlarından ne kadar emin olabilecekler? Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşinden Allah için borç istediği zaman o andaki niyeti ben bu borcu kesinlikle ödeyeceğim olmalıdır. Borç veren de benim bu kardeşim bu borcu bana ödeyecektir diye niyet etmelidir. Ama enflasyonun böyle dengesiz olduğu ortamlarda ben paramı verirsem param değer kaybedecek diye düşündüğüm meclislerde yine aynı şekilde parayı alan kişi o parayı vaktiyle ödememek gibi bir istismar içine girdiği meclislerde Karz-ı Hasen müessesesini yaşatmamız mümkün değildir. Bizim toplumlarımızda şöyle bir problem var.
Evet.
Eğer birisi Allah için borç veren bir yapıdaysa, yani Karz-ı Hasen'i bir Müslüman kardeşine veriyorsa, diğer taraf onu yanıltmayı bir maharet telakki ediyor. Bu davranış da görünüşte Karz-ı Hasen müessesesini öldürüyor, gerçekte ise Müslümanların birbiriyle dayanışmasını öldürüyor. İnsanlar kime güvenecekler ve ne ölçüde verecekler? Şimdi şöyle düşünelim, biz bunu konuşuyoruz ya, Karz-ı Hasen meselesini.
Evet.
Ha, madem ki hocalar bunu konuşuyor, öyleyse bizim tanıdığımız zengin tüccarlar var, bize borç versinler. Neden versinler? Her şeyin bir gerekçesi olması lazım. Yani insanların ihtiyaçları vardır gerçekten. İhtiyaçlarına göre birilerinden destek isteyebilirler. Karz-ı Hasen'i yaşatacağız. Peki her gelene Karz-ı Hasen vermek her tüccar için söz konusu mudur? Ne kadar tanıyor, ne kadar güvenecek ve borçlandığı konu ne derece ihtiyaç?
Hayır.
Bir de işin bu boyutu var. Mesela eskiden memleketlerde diyelim ki bu yıl mahsul düzgün olmadı. Bazı zamanlar insanların bir sonraki yıl ekecekleri tohumu olmazmış. Şimdi tohum satın almak için gitti borç istedi.
Evet.
Borcu aldı, tarladaki mahsulü alır almaz tohumunu verdi. Şimdi bizim bu cemiyet içinde, yaşadığımız toplum içinde Allah için ödünç parayı borç verebilmemizin yolu önce dürüstlerden oluşan bir toplum inşa etmek.
Yanıltmayacak. Bir zamanlar rahmetli babamdan dinlemiştim. Bu Mahmutpaşa taraflarında Aşir Efendi, orası büyük bir ticaret çevresi biliyorsunuz. Eminönü tarafı, Sirkeci tarafı. O bölgede 50'li yıllardan sonra mı, 60'ların başına doğru mu, o dönemlerde yaklaşık 40 tane tüccar bir araya gelmiş. Demişler ki biz bu Karz-ı Hasen müessesesini yaşatalım. O günün İstanbul'daki güzel hoca efendileri bu konu üzerinde ısrarla durmuşlar. Bu tüccarlar da bir araya gelmiş. Demişler biz bunu yaşatalım. Nasıl yapalım? Herkes şu kadar miktar parayı ortaya koysun. Kimin ödemesi varsa, sıkışmış ise bankaya gidip faizle meşgul olmasın. Biz ona karz-ı hasen verelim. Allah için. Herkes bunu buradan kullanabilsin. Bu uygulama bir müddet devam etmiş. Bir müddet sonra oradaki bir kısım tüccarlar ihtiyaçları olmadığı halde oradan para alarak parayı başka yerde kullanmış, vaktinde de parayı geriye verememiş o borç olan karz-ı haseni.
Müessese çöktü.
Müesseseyi çökertmişler. Şimdi çürük elma meselesi var burada.
Evet.
Eğer taraflar birbiriyle anlaşır, mümkün mertebede değer yitirmeyecek bir bedeli ortaya koyarlarsa, bu bedel üzerinden hareket ederek birbirinin ihtiyacını karşılamaya çalışırlarsa, bu müessese görünüşte Hasan'ı ve Masum'u ayakta tutuyor gibi temsil edilen bir müessese olsa bile, böyle görünse bile, gerçekte İslam manasında, İslami manadaki kardeşliği yaşatan bir müessese olur. Çünkü bizim asıl hedefimiz ne? Asıl hedefimiz cemiyette para kazanmak değil. Parayı da vesile ederek kardeşliği inşa etmek. İyi bir Müslüman olabilmek, iyi bir Müslüman toplum inşa edebilmek. Asıl hedefimiz bizim bu. Bunu ortaya koyabileceğimiz unsurlardan bir tanesi de para konusunda birbirimize güvenebilmektir. Nice insanlar vardır şu anda bizi izleyen değerli izleyicilerimizin arasında da borç vermiştir, verdiği borcu alamamıştır. Borcunu istediği zaman bir de ona dönüp en ağır sözleri söylemişlerdir. Böyle bir Müslümanlık yok. Karz-ı Hasen denilen şey güzel borç verme ne demek? Yani ben size borç verdiğimde siz bununla mutlu olacaksınız. Sonunda bana geldiğinizde Allah razı olsun, senin verdiğin parayla şu problemimi çözdüm, Allah sana bereketini versin diye bir de sarılıp öpecek birbirini ki birbirine şeyi olsun, mutluluğu olsun.
Evet.
Aynı şekilde ben de Karz-ı Hasen geri geldiği için mutluluğumu dile getirmeliyim. Ne olacak yani, parayı ben verdim tabii ki getireceksin değil.
Allah razı olsun, bak borcu aldın, vaktinde getirdin. Sen bir sıkıntını çözdün, ben de ahiretime ait bir sıkıntıyı çözdüm. Çünkü sonuçta o para bir kenarda dursaydı, ben onunla ticaret yapıp para kazansaydım bile ben sevap kazanamayacaktım. Ama borç verince karşımdaki kişi Allah için ona borç verdiğim için o mutlu olacak.
Evet.
Allah-u Zülcelal de benim amelimden mutlu olacak ve bana onun karşılığını verecek. Toplum için iki taraflı kazanç var.
İki taraflı kazanç var hocam.
Bir taraf dünyaya ait bir müşkülünü çözüyor. Öbür taraf ifade ettiğiniz gibi ahirete ait bir problemini çözüyor. O dünyaya ait bir miktar servet kazanıyor. Bu taraf ise ahirete ait bir servete erişiyor. Allah'ın rahmetine erişiyor. Şimdi buradaki meseleyi çocuklarımıza da anlatmak lazım. Ama aldanmayacak şekilde. Yani istedi bu adam, bize borç ver, biz de borç verelim, para gitti. Sonra kime vereceğiz? Hani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var. Hocaya birisi gelmiş borç para istemiş. Hoca rahmetli demiş ki, git demiş şurada bir şey var, tahta var, onun altında para var, al oradan demiş. Adam almış, o hocam Allah razı olsun, çok iyi oldu, işimi göreceğim. Tamam demiş, ne zaman getireceksin? Demiş ki 3 ay sonra getireceğim. Peki demiş. Bak yerini biliyorsun, 3 ay sonra getir. 3 ay geçmiş, adam gelmemiş. 6 ay geçmiş, yine gelmemiş. Bir sene geçmiş, adam şöyle düşünüyor. Hoca bunu unutmuştur. Bir sene sonra gelmiş. Hocam demiş, benim biraz sıkıntım var, bana destek olur musun? Olur demiş. Hay Allah razı olsun hocam, sen çok iyi adamsın. Şimdi bekliyor ne diyecek? Demiş ki git demiş o tahtanın altına bak. Oradan al. Şimdi adam kendisi niyeti unutturmak ya, hocanın unuttuğunu düşünüyor. Tahtayı kaldırmış, yok altında. E hocam burada bir şey yok demiş. Sen demiş benim ihtiyacım olduğunu söyledim sana. Sen benimle demiş herhalde mizah geçiyorsun, dalga geçiyorsun. Yok evladım demiş. Sana borç verdiğim parayı sen oraya koymuş olsaydın, şimdi bulduğunda da aradığında da bulurdun. Şimdi bir kimse ben bundan bir defa borç aldım, bir daha alma ihtiyacım yok derse Karz-ı Hasen müessesesi ölür.
Evet.
Bunu kişiler artık karşılıklı olarak yaşatabilme mücadelesi vermesi gerekiyor. Enflasyon yükseldi mi bu müessese istismar ediliyor. Enflasyon düştüğü zaman bu müessese yerinde duruyor. Hemen hemen her yerde aynı şey var. Bu kurumu yaşatabilmek için İslam dünyasındaki pek çok devlet Karz-ı Hasen müesseseleri kurmuş. Bugün Körfez sermayesi içinde, Suud sermayesinde, bizim ülkemizde bazı yerlerde kendi aralarında insanlar bunu yapıyorlar.
Evet.
Bazı Köy sandıklarında, bazı yerlerde bunu yapıyorlar. Bakın burada herhangi bir ilave almaksızın yapıyorlar.